Herkese merhaba. Bugün sizlere BMW markasının yeni X3 modelini tanıtacağım. D SUV segmentinde yer alan ve 4. nesline motor seçeneklerini artıran X3 tam elektrikli versiyonuna bir süreliğine veda ediyor. İlk olarak aracın boyutlarına baktığımızda G45 kasa kodunu taşıyan yeni X3, önceki nesline göre 4.76 metre ile 3.4 santim daha uzun. Ayrıca toplamda 1.92 metre ile önceki nesline göre 2.9 santim daha geniş. Bu değişimler sayesinde yolcu kabininin ferahlamasının yanı sıra yük hacmi de 20 litre artarak hafif hibrit versiyonlarda 570 litreye, PHEV versiyonlarda ise 460 litreye çıkıyor. Ayrıca aracın yüksekliğinin 2,5 santim azalarak 1.66 metreye gerilediği belirtiliyor. Aracın tasarımına geldiğimizde yeni BMW X3'ün ön kısmında yeni bir ızgara tasarımı oldukça dikkat çekiyor. Çift L şeklindeki ışık imzası ise model ailesi için yeni bir tercih olmuş. Yeni X3'e yan profilden bakıldığında tasarımcıların arka tarafı büyütmek ve yolculara daha fazla alan sağlamak için çok çalıştıkları açıkça görülüyor. Bagaj profili geçmişe göre daha az eğimli ve üst kısımda büyük bir spoiler yer alıyor. Aracın içine baktığımızda genel olarak yeni 5 serisine benzeyen bir tasarımla karşılaşıyoruz. Tüm önemli işlevleri kontrol etmek için merkezi bir döner tekerleğe sahip olan kavisli ekran yer alıyor. Sistem BMW Operating System 9 ve Quick Select ile BMW iDrive'ın en son sürümüne sahip. BMW Digital Premium hizmetleri de bir seçenek olarak sunuluyor ve ülkeye özgü çeşitli uygulamaların abonelik ücreti karşılığında doğrudan otomobilin ekranında kullanılmasına izin veriyor. Apple CarPlay ve Android Auto ise standart olarak geliyor. B serisinde olduğu gibi yeni BMW'lere özgü olan ve renkleri kişiselleştirilebilen orta konsoldaki ve kapı panellerindeki kontrast ışık unsurları sürüş modunuza göre değişerek görsel unsurların artmasını sağlıyor. Yeni BMW X3'ün motor yelpazesi tıpkı önceki nesilde de olduğu gibi tüm müşterilerin ihtiyaçlarını karşılamaya yetecek genişlikte. Listenin en altında yer alan X3 20 xDrive, 48 volt hafif hibrit desteği ve toplam 208 beygir güç çıkışı sayesinde 0-100 km hızlanmasını yalnızca 7.8 saniyede tamamlıyor. Bu seçeneğin hemen üstünde ise serinin ilk hafif hibrit dizeli olan ve 0'dan 100 km hıza 7.7 saniyede ulaşan 197 beygir gücündeki X3 20D xDrive yer alıyor. Beklendiği gibi daha performanslı bir dizel motor 2025 yazında ürün gamına eklenecek.
Bu iki versiyonun üzerinde şu ana kadar mevcut olan ilk ve tek PHEV versiyon, yani hala 4 silindirli benzinli motorla donatılan ancak 8 ileri ZF otomatik şanzımana entegre bir elektromotor da taşıyan X3 30i xDrive geliyor. 299 beygirlik güç ünitesi henüz üretici tarafından belirtilmeyen batarya kapasitesi sayesinde tam elektrikli sürüş modunda WLTP normlarına göre yaklaşık 90 km yol kat edebiliyor. Şarj işlemi ise AC'de en fazla 11 kW hızda gerçekleşiyor. Serinin en tepesinde bir M performans otomobilinde şimdiye kadar kullanılan en güçlü motor ile donatılan yeni X3 M50 xDrive yer alıyor. Bu motor 48 voltluk hafif hibrit desteğiyle donatılıyor ve toplamda 398 beygir güç üretiyor. Gücü 4 tekere aktarma konusunda ise xDrive altyapısı ve 8 ileri ZF şanzıman görev alıyor. Bu versiyonun 0-100 km hızlanması sadece 4.6 saniye sürüyor. Güç ünitesine ek olarak diğer M Performans modellerinde de gördüğümüz M Sport süspansiyon, değişken spor direksiyon, M Sport fren sistemi, 20 inçe kadar alaşım jantlar ve M Sport diferansiyel dahil olmak üzere birçok özellik de bu versiyonda mevcut. Yeni BMW X3'ün pazara sunulması Kasım 2024 olarak planlanıyor. Türkiye için fiyat listesi henüz açıklanmadı ancak Almanya pazarındaki fiyatlar 20 xDrive için 57.900 Euro'dan başlıyor. Mevcut modelden sadece 2000 Euro daha pahalı olması sunduğu yeni özellikler açısından makul görünüyor. Arkadaşlar, benim araç ile alakalı anlatacaklarım bu kadar. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi, yorum yapmayı ve kanala abone olmayı unutmayın lütfen. İzlediğiniz için teşekkürler.